Bir gün dünya genelinde tüm kadınlar bir araya gelip bir karar almışlar. Artık kocalarının her işini yapmayacaklar ve evde kendi haklarını savunacaklarmış. Bu karar sonrası her ülkede kadınlar evlerine gidip eylemlerine başlamışlar. Eylemleri bitip sıra sonuçları açıklamaya gelince Amerikan delegesi hanımefendi kürsüye gelmiş. Aldığımız kararları aynen uyguladım. Eve gider gitmez kocama, "Bundan sonra temiz çamaşır istersen kendi çamaşırını kendin yıka. İşte makine orada," dedim. İlk gün bir şey görmedim. İkinci gün bir şey görmedim. Üçüncü gün bir baktım makinenin başında sadece kendi çamaşırlarını değil benimkileri de yıkıyor. Alman delegesi söz almış arkasından ben de kararımız gereğince kocama, "Bundan böyle temiz tabakta yemek istiyorsan kendi bulaşığını kendin yıka," dedim. Birinci gün bir şey görmedim. İkinci gün bir şey görmedim. Üçüncü gün baktım makinenin başında sadece kendininkileri değil benim bulaşıklarımı da yıkıyor. Üçüncü konuşmacı bizden feminist kardeşimiz. Türkiye'ye döner dönmez kararımız gereğince kocamla konuştum. Ona dedim ki bundan böyle yemek yemek istiyorsan kendin pişirmen gerekecek. İşte mutfak orada dedim. Birinci gün bir şey görmedim. İkinci gün bir şey görmedim. Üçüncü gün sol gözüm biraz açılır gibi oldu.